Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Emir ve Melih ile birlikte Blox Fruits'te Shark V iki nasıl yapılır? Hatta benim Shark olduğumu görmeniz için şeyi de çıkartayım. Siyah cape'i de çıkartalım. Arkadaşlar Shark V birim ben. Bugün Shark V iki yapacağız. Ee, Melih gelsene be. Melih de burada arkadaşlar. Melih gel bana Q iki ver. Q iki ver. Q iki versene. Ghost ver.
Niye?
Kanka Shark V iki yapacağız ya.
Meyve gerekmiyor ki.
Gerekmiyor mu lan?
Gerekiyor. Sıva, Sıvan'ı kesmemiz gerekiyor.
Gerek yok kanka.
Oğlum ben Shark V iki yok.
Sıvan'ı kes. Kanka Sıvan'ı kesmemiz lazım Shark V iki yapmak için. Sıvan'ı kesmezsek kabul etmiyor.
E, Eymen bekle. Kaç level açılıyor?
Hadi.
Bin level'de mi? Evet ama bin level'de açılıyor.
Hayır, ora bir level değildi. Bir saniye. Ha yok, V üç için gerekiyordu Sıvan.
Hadi işte meyve bak.
Gel o zaman gel.
Evet.
Gel. Gel.
Meyve gerek yok mu?
Görevcinin yanında ge- takip edin beni.
Tamam kanka, ben bir tık yavaşım. Melih beni üstüne al. Neredesin gel.
Ee, arkadaşlar sizden bir şey rica Arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğiz.
Lan binmedim Melih.
E, bu cuma günü canlı yayın kuracağız. Canlı yayında Dog King'i keseceğiz.
Melih ben Emir ben tanıtayım mı?
Normal sunucuya gireceğiz.
Ya arkadaşlar Emir, Emir'e takmayın, Emir tur atıyor.
E, Dog King'i kesmek istiyorsunuz bizim bir- e,
<laughs>
Arkadaşlar ee, bir saniye Emir ben anlatayım daha anlayacakları şekilde.
şey tamam.
Cuma günü arkadaşlar e, canlı yayınımız ol canlı yayınımız olacak. Orada ben S üçe geçmiş ol.
Niye bunu söylemediniz bana?
Kanka ee, Melih'in haberi yok galiba.
Sensiz yapacağız ondan olabilir mi?
Yok sen de gel. <laughs> Bir şey olmaz. Arkadaşlar canlı yayın başlatacağız. Ee, ben S üçe geçmiş olacağım Cuma'ya kadar. Docking keseceğiz. Bize yardım etmek isteyenler.
Ee, e, inandım.
Aynen kanka. Neyse.
Bu arada ka kadehin, kadehin bana çıkması gerek çünkü yedi tane çikolatam var.
Bekle. Melih beni bekle. Ben binmedim. Senin üstüne binmeliyim. Yoksa geç kalıyorum ben. Neredesin? Gel.
Eymen burada zaten.
Arkada, arkadaşlar e, siz de canlı yayına gelmek istiyorsunuz. Oyuncu isimlerinizi şöyle söyleyeyim. Ekmek Eymen on iki, Akutrun babası, e, Dark Dark Meliş. E, bu kişilere cuma akşamı açacağımız canlı yayın esnasında join olursanız e, yardım yardım amaçlı gelip Dog King'i siz de kesebilir, kesebilirsiniz.
Bro. Kanka isimleri söylemene gerek yok. Tamam kanka.
Arkadaşlar bir de
Emir, a, Mel, ay, Eymen aldın mı?
Emir kanka şey diyor.
Emir, kırmızıyı arayalım.
Henüz hazır değilsen. Ya bir susun bir.
kanka şu görevciyi yaptı mı bir bak. Takip et beni. Kafeye gel. Kafe.
Tamam.
Gel.
Gelme. Üstüme bin üstüme.
Bindim.
Ya sen benim üstüme bin.
Bindim. Koş.
Birazdan yapayım git. Tek
Benim tekli
Beyler
oldu.
çıkardığım yerler var.
çok bağırıyorsunuz.
Ben her gün tekli çıkartabiliyorum. Emir'e de tekli çıkardım ben.
Neyi?
Tamam çok bağırıyorsunuz. Biraz sessiz konuşun.
Evet arkadaşlar bugün Shark V iki yapacağız.
İnşallah.
İnşallah. Arkadaşlar Shadow yememi istiyorsanız videoya like atın.
Arkadaşlar e, dediğim gibi Cuma günü canlı yayın açacağız.
Arkadaşlar.
Gelirseniz Dog Raid'e e, yani ilk önce Dog kesmeden önce Dog Raid'e açık olan kişiler e, chatten yazıp bizim olduğumuz yere gelip e, beni
Ya oyun dondu.
Ah be Eymen.
V, V iki yaptırırsa çok iyi olacak. Sadece Z ile F yeteneği do- e, V iki, e, geri kalan skill'leri de V iki yaptırırsınız. E, sizi, size özel e, bir sonraki canlı yayınım can, yani videomuz için e, çıkma şansı tanıyabilirsiniz, tanıyabiliriz.
Wow.
Ee,
Eymen geleceğim.
niye Jeremy'yi keseceğiz?
Ee, şey verir sana.
Hayır on, ondan önce ondan önce gel gel. Ondan önce o bir.
Boş ver boş ver. Arkana, arkasına şey verir.
Oğlum Bartoluk hayır e, ikinci görev ikinci görev için Jeremy lazım. Jeremy kesersiniz asla V iki yapamayız. Bayağı zorlanırız. Gel.
Ne yap?
İlk önce Bartolo'nun görevini alın. Çünkü Bartolo'nun son e, kesme görevinde Jeremy istiyor.
Aa, kanka dur yanlışlıkla indim. Neyse ben kafeye ışınlanıyorum.
Ne oldu lan? Eymen oyundan çıktı sandım.
<laughs> Yok yok kafeye ışınlandım.
Oğlum şeye gel. Kafeye gel kafe.
Tam kafedeyim biliyorum biliyorum görevci.
Gel. Şu adamla konuş.
Arkadaşlar biz o görevi yapıp gelelim. Geldim arkadaşlar, son beş adam kaldı elli adama. Hemen. elli bin para veriyor. otuz beş milyon X P veriyor, çok iyi. Şu son dört. Çok iyi. Hızlı hızlı kestim. Tabii arkadaşlar e, oyun attı. E, tekrar elli adam kesmek zorunda kaldım. Sıkıntı etti. Peki, vuruyorlar ha. Son bir. Ve de bu adamı kesince de bitiyor. Ve de bitti. Kanka bitti. O üç level atlattı ha. Neyse kanka kafeye geliyorum. Başka ne yapacağım? Alo. Alo. Uzun bitti mi?
Efendim efendim.
Ha, şimdi ne yapacağım kanka? elli adam kestim.
Kanka elli adam kessin. Şimdi yine görev alacaksın sanırsam. Yine konuş yine adamla.
Bartilo'yla mı? Ha, Jeremy'yi yen diyor. Gidelim Jeremy'yi yenelim arkadaşlar. Jeremy neredeydi? Ha, hatırladım. Hemen Jeremy'yi de yenelim. Ay, Jeremy kolay. Zaten arkadaşlar şu üstte duruyor. İnşallah şuradan görevini almam gerekmiyordur. Almayacağım. Jeremy'yi bul ve yen dedi. Sonra ne yapacağım? Bir yerine falan gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Hatta Buda'ya dönüşüp gideyim de daha yukarı.
İnşallah vardır Jeremy varmış.
Kanka buğday mamut alayım mı?
Budaya mamut veriyorsa al. Melih de
Sonra mor diyor.
hemen şöyle bak.
Kanka inşallah şey çıkar.
Ne?
Ber, e, arkana takılacak şey.
<laughs> İnşallah çıkar. Takarım. İyi, iyi can götürdü ha. Ha. Sen işine gitti ya, sen mi beni öldüreceksin? Hızlı hızlı kesiyorum arkadaşlar. Hatta biraz da kılıçla da alalım.
Ben kesin mi?
Melih sakın. Melih sakın. Dokunma bile. Melih. Melih çok pis ederim. Aa, beni yendin dedi.
Geldi mi?
Çok iyi. Savaşçıların için onu ayarlıyorum. E ben
Geldi mi?
ne yok şey gelmedi de. Bir kafeye gideyim. Şimdi ne yapacağım?
Hayır şey geldi ama ben kestim ama. Osman kestim.
Aynen kanka. Şey ne yapacağım şimdi, ne yapacağım Melih?
Bana geldi.
Tam ne, ne yapacağım şimdi onu söyle. Umurumda değil ceket.
Şimdi gel kanka üstüme bin.
Neredesin ki?
Geliyorum kaf kafedeyim.
Tamam ben de kafeye gideyim. Kafede bekle. Geldim. Bindim.
Neredesin lan hakim? Ah.
Binemedim.
Üzülme.
Bindim. Tamam.
Emir geldi mi? Bir kabul etsin baksana.
Ee, ama oyundan atar.
Geldi geldi. O ne geldi? Ama Zoom'da değil.
Umurumda yok mu?
Şimdi hmm, bekle bir saniye. Sen şu an, tamam.
Nereye gideceğim?
Gel şimdi. Benim ekran aç.
Ee, arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuştum. Neyse. Arkadaşlar ben Jeremy'yi kestim. Şimdi bir yere gideceğiz. Ondan önce
Ee, kabul et E- Emir'i.
Emir'i de kabul edeyim. Uzundan konuşuyoruz arkadaşlar biz. Üstüne de ekrana izin vereyim. İzin veriyorum hemen. Dur, yanlışa bastım. Güvenli.
Sen ba- ekrandan bakacaksın tamam mı?
Tamam, ekrana izin veriyorum. Verdim kanka.
Şimdi beni takip et ama. İlk önce beni takip et.
Ekrandan mı bakayım?
İlk önce oğlum oyundan mı çıktın?
Dur. Oyundan çıkmış mı?
Evet oyundan çık.
Evet. Ben oyuna girip geleyim. Attım. Arkadaşlar e, biz şimdi buradaki kodu da girdik. Sonra bu mahkumlar şey serbest bıraktık. Şimdi Green Zone'a gideceğiz. Bekle beni al Melih. Arkadaşlar Kitsune arkadaşımız.
Ot oğlum otursana.
Bekle oturamadım. Ya yerinde dursana sen be.
Arkadaşlar Kitsune arkadaşınız varsa.
Arkadaşlar dediğim dediğim gibi Cuma günkü canlı yayınımızda e, şey Dog King'den önce bana e, lütfen Dog Dog Raid'ini açıp yardım ederek Dog'u full V iki yapmama yardım ed- edersiniz.
Kanka baş.
Arkadaşlar.
Size bir sonraki videomuzda e, göster isminizi ve oyuncu adınızı gösterip sizi videoda oynatırız.
Ya oğlum o kadar şey değil.
Arkadaşlar.
Boş ver.
Arkadaşlar bu da arkadaşlar budayı da dog verirseniz sevinirim. Cidden budaya dog.
Kanka tamam aynen. Tamam verirler. Neyse arkadaşlar şimdi kodu girdik.
Abartma oğlum ya. Hadi Dog, hadi Dog Raid'ini açsınlar.
Ya kanka tamam sensin.
E, e, lütfen arkadaşlar lütfen Dog Raid'ini bana açın.
Emir. Emir.
Yardım edin. E, Dog'u full V iki yapayım.
Emir tamam Emir. Emir tamam.
E, bir sonraki videoda size çıkaracağım. Size e, şey arkadaşlık atacak Eymen arkadaşımız.
Emir tamam.
Değil mi Eymen?
Kanka bir tamam bir sus Melih. Aman Emir. Bir sus bir.
Emir tamam.
Ya Melih. Görünüşe göre henüz maksimum potansiyelin kilidini açmamışsın.
Ne?
Tamam konuş.
Uh-oh.
Ben yaparım. Onları bulduğunda geri gel.
Gel. Gel. E, ilk önce kı- kırmızı çiçeğin e, belirli
Ben
Hayır
alanları var.
görmüştüm.
mavi.
En çok
Mavi.
Kırmızıyı gördüm ben.
Şu an kır, kırmızı şu an yok.
Kral ben bir gitsem olur mu? Ben,
Hayır.
Oğlum bu ne ya?
ben iki yüz elli tane toplayıp
Her video başlattığımızda omurgandan bir titreme geliyor ya.
Boş ver oğlum, gitme Emir.
oğlum ben bir gideyim. Ben soğuk gitar alacağım.
Ya umurumda değil oğlum ya.
Ama da neyse.
Emir e, üç yüz elli eksoplasma yeter değil mi?
Bir de beş yüz kemik lazım.
Emo gel şimdi, nerede?
Tam üç yüz yetmiş üç.
Hadi ilk önce maviyi arayalım gel.
Arkadaşlar biz çiçekleri bulunca gelelim. Çok uzun sürecek yoksa.
Yok çiçek e, çiçekler adı, aradığını sanayım hızlandırırsın boş ver.
Hayır, arkadaşlar biz bulup gelelim.
Bu arada Berkay oyunda mı? Baş.
Arkadaşlar kırmızı çiçeği bulduk. Şimdi Emir kırmızı çiçeği buldu. Ben sarı çiçeği arıyordum. Melih de mavi arıyordu. Kırmızıyı bulduk.
Tam önümde. Bu arada başkası bu görevi almadan e, kırmızı çiçeği alamıyor. Yani ben istesem alamıyorum. Koş koş bak beni göreceksin zıplıyorum bak.
Gördük gördük.
Heh gel. Tam önümde. Bak burada.
Aldım arkadaşlar, kırmızı çiçeğimiz var. Çiçek iki. Şimdi çiçek bir ve
Maviye gelelim hadi. Mavi arayalım. Üzerine bin. Ya da e, e, maviye bulana kadar video kapatalım.
gel abi.
Durduralım.
Arkadaşlar durduralım biz videoyu. Arkadaşlar mavi mavi çiçeği de bulduk.
Video al.
Mavi çiçeği de bulduk.
Bak bu al. Şimdi e, ışınlan kafeye.
Aldık.
Kafeye ışınlan.
Arkadaşlar biz sarıyı bulup gelelim.
Sıvanlardan kes.
Sarıyı bulup gelelim. Bir. Arkadaşlar e, çok kısa sürede çıktı.
Ö-
Üçüncü sarı çiçeğimizi de çıkarttık.
Bin. Bin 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 bin.
Tamam hemen Melih'in üstüne biniyoruz. Bekle, binemedim.
Arkadaşlar.
Hadi.
Bindim. Devam et. Binemedim. Bindim, devam et.
Orada o serverımızda Kuzey var sanırım.
Paran kaç?
sekiz yüz yetmiş dokuz K param var arkadaşlar. Şimdi hemen gidip Shark'ımı V ikiliyorum. Bu videoda Shark V iki nasıl olur onu gösterdik arkadaşlar.
Arkadaşlar serverımızda Hulk girdi. Hulk Hulk.
Serverda kaç kişi var? Dur lan, yanlış bir şey bastım. Şunu kapat.
Bir.
Arkadaşlar V I P serverımız haram oldu maalesef.
O Em-, Emre ile Kuzey de buradaymış. Neyse. Ee, arkadaşlar.
Beş kişi var ama onları saymıyoruz.
Ha, kesinlikle,
Yani bizleri saymadığımız için beş kişi var.
kesinlikle V I P server. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar.
Arkadaşlar e, arkadaşımızın V I P server olduğu için e, şey yapamadık da kendimiz de V I P server.
Evet benim yapı serverıma yakıştı.
Neyse arkadaşlar hemen konuşuyorum. Ve de konuştum.
Bekle bekle ben de geleyim.
Şarkım V iki mi şu an?
Çiçeklerin gitti mi?
Paran gitti mi?
Param gitti, çiçeklerim gitti.
Tamam gel bir su artık suda canın gitmeyecek değil mi?
Suda, su, suda artık can gitmiyor.
Tam gitmiyor arkadaşlar. Shark V iki olduk. Altın
Bak şimdi hemen. Bak Shark V üç yaptığında şu geliyor.
ne? Ha evet biliyorum.
Ka- çember. Ne işe yaradığını e, şey söylesin Emir.
Shark
E, no, bizim verdiğimiz bizim verdiğimiz hasarı e, açtığımız süre zarfında yüzde yetmiş beşini e, bize yani sü- sadece yüzde yirmi beşini e, bize veriyor verilen hasarı.
biliyorum ki ne işe yaradığını. Doğrudur. Neyse hemen kafeye gidiyoruz. Sonra da videoyu bitireceğim. Kafeye gidiyorum ben.
Kanka benim annem de kızdı. Ben de kapayacağım.
<laughs> Bra, anne sanmıyorum.
Tamamdır.
Burayı kes. Burayı kes. Kap kafenin olduğu kısma geç.
Tamam ar-
<laughs> Ben de ödev yaptım zaten. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsiniz,
Oğlum
Lan benim
beğenmişsinizdir.
bekle ben, ben, ben de geleyim. Biz de gele.
Yok direkt bitireceğiz.
Dur.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.